Süpürgeyi getireceğim buraya. Hepsini süpüreceksin, tamam mı? Yaramazlık yapma. Hayır, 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 hayır. Aa! Hii! Ne oldu buralar şimdi? Ne diyeceğiz babaannene? Arkadaşlar merhaba.
Anne bana iki ne?
Yeni bir oyunla karşınızdayız.
Bana iki ne?
Bonibon deneyi yapacağız.
Bana iki ne?
Ela'cığım birer tane vereceğim. Birini Fatih Selim'e verir misin? Tabağımızda oynadı. <laughs> Birini Fatih Selim'e verir misin? Anneciğim birer tane. Bir tabağa bir tane, bir tabağa bir tane dökeceğiz. E tamam Fatih Selim sen al bunu. Birazdan ben Ela'dan alırım. Açalım bonibonlarımızı, tabağa dökelim. Üzerine su koyacağız ve rengarenk gökkuşağı oluşturacağız. Evet. Bonibonlarımızın renkleri çok güzelmiş. Ela'cığım onu da aç bakalım. Fatih Selim yemeyeceğiz ama. Oyun oynayacağız. <laughs> Fatih Selim yemeye başladı. Ela oraya da dök. Renklerini karışık yapacağız. Arkadaşlar şimdi tabaklarımıza bu bonibonları sıralıyoruz. Sıraladıktan sonra üzerine sıcak su dökeceğiz. Ve ondan sonra renklerimizi göreceğiz. Fatih Selim başlar mısın sıralamaya? Fatih Selim bonibonları sıralamak istemedi. <laughs> Üzerine kapandı arkadaşlar. En iyisi ben size yardımcı olayım. Yoksa bu bonibonları sıralayamadan bitireceksiniz. Şöyle birer birer diziyoruz, tamam mı? Şöyle bir pembe, bir sarı, bir yeşil, turuncu. Tamam mı Ela? Hadi yardım eder misin bana? Hadi bunları sırala. Fatih Selim sen de sıralar mısın bonibonları? Bak bir, iki, üç diyorum, kesinlikle yemiyoruz. Tamam mı? Yemeyeceğiz. Anlaştık mı? O zaman bonibon deneyi ben yapmıyorum. Evet arkadaşlar, biz tabaklarımıza bonibonlarımızı sıraladık. Gökkuşağı görmeye hazır mısınız çocuklar? Evet hazırız. Şimdi yavaş yavaş sularımızı koymaya başlayabiliriz arkadaşlar. Evet. Ela suyumuzu koyuyoruz. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız. Evet, suyumuzu koyduk.
No, i.
Fatih Selim'in suyunu... Ela ellemiyoruz. Hayır, ellemiyoruz arkadaşlar. Sularımızı koyduk, şimdi bekleyeceğiz. Hiç kesinlikle ellemek yok. Sakince ve sessizce bekliyoruz. Fatih Selim ellersek bozulur. Lütfen. Ellemiyoruz. Şimdi bak renkler gelmeye başladı Fatih Selim, gördün mü? Turuncu, sarı, yeşil arkadaşlar. Renklerimiz oluşmaya başladı. Bakalım Ela'nın renkleri mi güzel olacak? Fatih Selim'in renkleri güzel olacak. Fatih Selim seninkinden önce oldu, gördün mü bak. Fatih Selim gördün mü? Turuncu, sarı, yeşil renkler gelmeye başladı senin tabağında. Çocuklar ayağa kalkın bakalım, görelim, görün, görün renkleri. Yukarıdan bakın, bakın. Evet, renkler. Evet, yakından bakmak istediler ve masanın tepesine çıktılar arkadaşlar. Çocuklar gördünüz mü? Renkler gelmeye başlamış. Turuncu, Evet. Fatih Selim'in rengi daha çok olmuş.
B. Ya bak da.
Ela'nın daha az olmuş rengi. Çünkü Ela'nın renkleri daha açık sanırım bonibonları. Fatih Selim'in bonibonları daha koyu renk. Fatih Selim gördün mü? Renkler nasıl? Beğendin mi?
Hı hı.
Evet Ela sen beğendin mi? Ellemeyeceğiz onu anneciğim. Bozulur yoksa. Ellemeyeceğiz. Ela'cığım lütfen ama yiye yiye bonibon bırakmadınız. Fatih Selim yemeyeceğiz. Deminden beri yiyorlar arkadaşlar bunlar <laughs> bonibonları. Yaramazlık yapıyorlar. Deney yapalım dedik, gösterdik ama değil mi renkleri? Onları alıyorum. Bonibon deneyimizi yarıda bıraktılar. Ela düşürdün bonibonları. Hii, babaannene ne söyleyeceğiz şimdi? Yerlere döküldü bonibonlar. Dur bakayım. Dur bakayım nereye döktün bonibonları? Nereye? Yerlere dökmüş arkadaşlar bonibonları. Her şeyleri yere dökmüşler. Veriyorsunuz artık onları. Tamam, bonibon deneyimiz bitti arkadaşlar. Ela bütün bonibonları <laughs> önüne aldı. Fatih Selim sen bari çok yeme. Çok bonibon yemek zararlı, baştan ben size verdim. Hayır Fatih Selim düşersin. Hayır. Hii, Fatih Selim yaramazlık yaptı. Yerlere attı bonibonları arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Sen süpüreceksin Fatih Selim. Süpürgeye getireceğim buraya. Hepsini süpüreceksin, tamam mı? Yaramazlık yapma. Hayır, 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 hayır. Aa! Hii! Ne oldu buralar şimdi? Ne diyeceğiz babaannene? Kim yaptı diyeceğiz Fatih Selim? Ela mı yaptı diyeceksin? Babaannen sana çok kızacak ama. Çok kızacak. Çabuk bez getirin silin buraları. İnin bakayım oradan. İnin. Çabuk bezle silin. Ela ama çok yanlış yapıyorsun Ela. İner misin aşağıya? Arkadaşlar biz artık bay bay diyelim. Buraları temizleyelim. Fatih Selim ve Ela çok yaramazlık yaptı. Bütün bonibonları yerlere attılar. Arkadaşlarınıza hoşça kalın der misiniz? Arkadaşlar videomuzu <laughs> kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.